Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün on altı yirmi bir Ocak haftası Balık Burcu ile devam ediyorum sevgili balıklar. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Balık olan arkadaşlarım. Bakalım bu haftanın enerjisinde sizin için ne verecek? on altı yirmi bir Ocak haftası. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ee, ayrıca kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları da vardır. Ee, zamansız zamanı aklındaki kişi açılımları da vardır arkadaşlarım. Kanal içeriğine girip görebilirsiniz. Haydi bakalım balık burcum. Bakalım genel enerjilerin sana ne verecek? Evet balıklar, kolektife bir açılım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru alt tire fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Genel durumuna baktığımda e, zorlu süreçlerden geçiyorsun. Bir takım büyük üzüntüler yaşamışsın arkadaşım ama e, geçmişin üzüntülü travmalarını geçmişte bırak. Bunları üzerinde taşıdığın sürece sıkıntı yaşarsın. Ayrıca bir takım akıllı tavsiyelere de ihtiyacın var. Şimdi bu tavsiyeleri de e, güvenilir insanlardan alman lazım diyor arkadaşım. Hem tavsiye hem de destek. Öncelikle alacağın tavsiyeler zihnini rahatlatacak ama alacağın destekler yolunu açacak. İşle alakalı yolunu açacak. Ve burada bir zafer elde edeceksin. Bir terfi de olur, burs da olur, ödül de olur, e, yükselme de olur, işe başlamak da olur ama bir destekle güzel bir başarı elde edeceksin arkadaşım. Sabırlısın, sabrının karşılığını alacaksın diyor. Gönülden istediğin bir dilek var balık burcum. Ama sanki çoğunlukla bu dilek başarıyla alakalı, kariyerle alakalı. Merak etme, hayalin gerçek oluyor diyor. Hayalinin gerçekliğini yaşayacaksın. Olumlu değişiklikler yaşayacaksın. Tünelin ucundaki ışıktasın. Sonrası senin için maddi güvenlik ve bolluk. Sonrası senin için büyük bir başarı olacak diyor arkadaşım. Peki klasik tarot ne verecek bakalım. Sevgili balıklar.
Değnek kraliçesi, kılıç dörtlüsü, kule, kılıç onlusu, mahkeme, değnek sekizlisi ve tılsım dörtlüsü. Bu kısımda enerjisi tutan balık burcum yıkım yaşanmış, ayrılık yaşanmış. Ee, ya resmiyette yıkım, mahkemeliksiniz ya da gerçekte bir yıkım yaşamışsın ama kafanda karışık. Yani acaba ihanet mi etti? Acaba doğru muydu? Acaba tamamen bitti mi gibi bir kafa karışıklığında var olarak gözüküyor. Şimdi burada diyor ki kendin muhakeme de etsen, boşanma sürecinde de olsan karşı taraf bir arama yapacak sana. Bir arama nabzını yoklayacak senin diyor. Ee, araya birini de sokabilir ama daha çok burada seninle iletişim edeceğini, yapacağını gösteriyor. Ve bu iletişim de daha çok böyle hani bu ayrılıkla alakalı isteksiz olduğunu gösterecek. Çünkü sahiplendiğini gösterecek. Çünkü o şekilde bir yaklaşım içerisine girecek olarak gözüküyor. İşte sen burada bu iletişimle daha fazla kafa karışıklığı yaşayacaksın arkadaşım. Evet, devam ediyorum balıklar. <clears throat> Kupa şövalyesi, aşıklar, değnek üçlüsü, değnek beşlisi, büyücü, kupa dörtlüsü ve kupa altılısı. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşım burada e, boynunu büküp gelen biri var. Boynu bükük geliyor. Çok e, ciddi bir kavga yaşamış olabilirsiniz. Ciddi bir kavga etmiş olabilirsiniz. Ama burada diyor ki negatif enerjinin etkisinden kaynaklı bu yaşanmış. Bir negatif enerjinin etkisinden kaynaklı. İki taraf da birbirine aşık ama gerçekten hiç böyle yenilir yutulur olmayacak sözler, kelimeler sarf edilmiş olarak gözüküyor. E, kişide biraz bunun mahcubiyeti var ve zaten bunun mahcubiyetiyle sana bir adım atacak arkadaşım. Toparlamaya çalışacak. Gelecek, çaba sarf edecek, emek verecek. Ciddi manada emek verecek bir toparlayabilmek adına ve emeğinin karşılığında da bu eller tekrardan birleşecek olarak veriyor arkadaşlarım. Evet, devam ediyorum sevgili balıklar. İmparatoriçe, İmparator, Tılsım Şövalyesi, Kılıç Dokuzlusu, Değnek ikilisi, Kupa kralı ve kader çarkı. Şimdi balık burcum, ee, huzursuzluğun var ama uykusuzluğun var, e, kafan karışık ama aslında kadersel olarak bir sınanma sürecinden geçiyorsun. Şimdi öncelikle e, nasip kısmet, eline geçecek olan bir nasip kısmet ve kaderinde var olan bir nasip kısmet. Statü makam sahibi bir kişiden gelecek. Destek olarak düşün bunu. Onun tavsiyesi olabilir. Çünkü onun, onun varlığıyla senin de konfor alanın genişleyecek diyor. Ve sen, sana gelen güzel bir nasip var bak. Güzel bir nasip var. Sahip olacaksın, sahip çıkacaksın. Evet, bir takım zorluklardan geçmişsin ama kadersel olarak da sınanıyorsun. Birazcık daha sabır göster. Sabrının karşılığını çok güzel bir şekilde inşallah alacaksın. Çünkü yapacağın, atacağın o adımla bir başarı elde edeceksin olarak veriyor arkadaşım. Peki diğer enerji destem senin için ne verecek arkadaşlar? İletişim, kapanma, kararlar, korunma, gerçek aşk, gelişmek. Evet, şimdi buraya baktığımda bazen ihtiyacın olan şey kapanmaktır. Kendi içine kapanmak, kendi dünyana çekilmek. Biraz zihnini dinlendirmek, ruhunun huzuru hak ettiğini düşün ve birazcık kendi içine çekil, sessiz kal diyor arkadaşım. Hayrına olmayan şeylerden korunuyorsun. Bunun farkında değilsin. Bunun farkındalığını yaşa. Bir iletişim istiyorsan çaba sarf etmene gerek yok. O iletişim zaten olacak diyor. Zaten olacak ama o iletişim olduğunda sen söylediklerine dikkat et. Söylediğin sözlere, kurduğun kelimelere dikkat et diyor arkadaşım. Ve burada kafa karışıklığı yaşıyorsun, endişelerin var ama o iletişimle birlikte o endişeden de kurtulacaksın. Sınırlarını ortadan kaldıracağın bir takım gelişmeler yaşayabilirsin. Ee, bu gelişmeler böyle kendinle alakalı. Hani şunu yapmam, şu işe girmem dersin, o tarafa doğru yönelirsin. Böyle bir durum. Sınırlarını ortadan kaldıracaksın. Ama ilişkiyle alakalı gerçek bir aşkı, gerçek bir tamamlanmayı yaşayacaksın olarak veriyor arkadaşlar. Peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Bir de buna bakalım.
Evet, buraya baktığımda bir yolculuk gözüküyor size balıklar. Güzel bir yolculuk. Ee, yani böyle aniden karar vereceksiniz ve aniden bir ilerleme yaşayacaksınız arkadaşlarım. Aniden bir yola çıkacaksınız. Ee, maddiyatla, maddi kazançla, işle alakalı bir yolculuk olacak ve güzel bir yolculuk olacak olarak gözüküyor. Sıkıntıların sona ereceği için manevi olarak da güçleneceksin ve yükseleceksin diyor arkadaşım. Ve burada bir küskünlüğün bitmesiyle alakalı bir çaban var. Ve evet, bu küskünlük bitecek. Aradaki küskünlük kalkacak olarak gözüküyor arkadaşım. Yalnız aynı zamanda burada diyor ki aklındaki kişi zaten bunları düşünüyor. Küskünlük bitsin diyor ama adımı da kendisi bile isteye erteliyor. Ama yakın vade içerisinde bu adım da ondan gelecek diyor arkadaşlar. Çünkü çok yoğun derecede küslüğün bitmesini istiyor olarak gözüküyor. Peki balıklar, işaret kartımın size mesajı ne olacak bir bakalım. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun. Egonun değil, hakikatin sesini dinle. Hakikatin sesini duymaya çalış. Meditatif çalışmalar yap ve ibadetle dengeyi sağla diyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.